Geçen yılın ihracat rakamları 3,3 milyar dolar. İthalat rakamları ise 1,7 milyar dolar seviyesinde. Dolayısıyla aslında Türkiye'nin hedeflediği orana Konya yakalamış ve yetişmiş durumda. Biz istiyoruz ki Türkiye'nin tamamında ihracat, ithalat rakamları bu Konya'daki gibi olsun. %50 ithalat, %100'lük bir ihracat. Arada %50 bir fark oluşsun istiyoruz. Ve bunun için mücadele ediyoruz Konya olarak. Konya ihracat sıralamasında Türkiye'de 6 ve 7. sırada yer alır çoğunlukla. Fakat biraz önce bahsini ettiğimiz meseleden devam edecek olursak, Konya'nın ihracatındaki ürün çeşitliliği çok önemli. Konya bazı şehirlerimizde olduğu gibi sadece tekstil, halı, ayakkabı sektörlerinde değil, bazı şehirlerimizde olduğu gibi mobilya ağırlıklı sektörlerde değil ya da otomotiv sektöründe değil, Konya daha çok bütün sektörlerde aynı anda ihracatını artıran güçlü bir sanayi şehri.